Sevenler birbirine görünmez ince tellerle bağlanırmış. Ayrılık vaktinde bu bağlar gerilmeye, kopan keman telleri gibi acı sesler çıkarmaya başlarmış. Ve giden hep bir umutla beklenirmiş. Bir gün baksam ki gelmişsin bir güvercin gibi yorgun uzaklardan ya Gözlerinde bir bitmez, bir tükenmez güzellik Saçlarında ilk bahar Bir gün baksam ki gelmişsin Gülüşünde taze serin bir rüzgar Ellerin yine eskisi kadar güzel Çiçek açmış, Dokunduğun bütün kapılar Bir gün baksam ki gelmişsin Hasretin içinde sonsuzluk kadar Şaşırmış kalmışım birdenbire çaresiz Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar Bir gün baksam ki gelmişsin Ne yüzünde bir gölge Ne dilinde sitem var Tozlu papuçlarını gözlerime sürmüşüm Benim olmuş dünyalar Benim olmuş dünyalar